Herkese merhaba. Birinci sınıf tekrar çalışmaları için verdiğimiz ödevleri beraber yapmak için yayını açtık. Şimdi öncelikle Türkçe dersiyle başlıyoruz. Türkçe dersinde verdiğimiz çalışmada şöyle fotokopimizi aşağıya doğru indirelim. Olayları oluş sırasına göre sıralama. İlk çalışmamız buydu zaten. Hemen bunu yaparak ben çalışmalarıma başlıyorum. Fundacığım merhaba, hoş geldin. Türkçe ile başladık Funda. Olayları oluş sırasına göre sıralıyoruz. Sabah yaptık bunu. Metinleri okuyup görsellerin altına numaralarını yazdık. Bu defa nelerimiz var burada? Cümlelerimiz var. Cümleleri sıraya koymaya çalışıyoruz. Kuruyan halıyı odama serdik. Odamdaki halı çok kirlenmişti. Annem balkonda halıyı yıkadı. Annem kirli halıyı topladı. Karışık olarak verdiği cümleler bunlar. Peki ben bunları anlamlı bir sıraya koyarsam, yani bir oluş sırasına koyarsam acaba en başa hangi cümlem gelecek? Onun önüne hemen bir yazıyorum. Bakıyorum buraya. İlk olarak ne olabilir? Odamdaki halı çok kirlenmişti. Değil mi? Önce halının kirlenmesi lazım. Annem, bakın burada, kirli halıyı topladı. Lena merhaba, hoş geldin. Sonra annem balkonda halıyı yıkadı. Ve son olarak kuruyan halıyı odama serdik diyorum. Tamam mı? Kuruyan halıyı odama serdik diyorum. Şu anda dersimizi yapıyoruz. Bu toplamayla ilgili hani kartlar gösteriyorum, sorular soruyorum ya. Orada herkesin yayına bağlanıp cevap verebilmesi için herkese açık bir yayın açacağım zaten. O zamana kadar burada sadece üyeler cevap verebiliyor. Çünkü öncelikle günlük çalışmalarımızı tamamlıyoruz biz. Bilginiz olsun. İkincisine geldim. Güzel bir çiçek resmi yaptı. Bitirdiği resmi öğretmenine gösterdi. Demet resim defterini çıkardı. Resmi güzelce boyadı.
Nasıl yapalım bunu? Demet resim defterini çıkardı. 1. Sonra ne yapsın? Güzel bir çiçek resmi yapsın. Sonra ne yapsın? Bu güzel çiçek resmini güzelce boyasın. Arkasından da bitirdiği resmi öğretmenine göstersin. Evet, sıralamamız bu. Demet resim defterini çıkardı. Güzel bir çiçek resmi yaptı. Resmi güzelce boyadı. Bitirdiği resmi öğretmenine gösterdi. Sıralamam buydu. Şimdi hemen aşağıya doğru kaydırıyorum ve diğer cümlelerime bakıyorum. Melih bir bisikletinin olmasını çok istiyordu. Melih bisikletini görünce çok sevindi. Bisiklet istediğini annesine ve babasına söyledi. Babası doğum gününde ona bisiklet aldı. Acaba bir numaralı cümle hangisi olacak? Melih bir bisikletinin olmasını çok istiyordu. Sonra ne yapar Melih bununla ilgili? Bisiklet istediğini annesine ve babasına söyledi. Sonra babası ona doğum gününde bir bisiklet aldı ve son olarak da Melih bu bisikleti görünce çok sevindi. Bağda üzüm topladık. Akşam olmadan eve döndük. Üzümleri kamyonete yükledik. Babamla birlikte bağa gittik. Ne diyelim önce? Babamla birlikte bağa gittik. İlk olarak yapacağım şey budur. Sonra bağda üzüm topladık. Bağ dedikleri yerde meyve yetişen, daha çok üzüm yetişen yerlerdir. Bağda üzüm topladık. Üzümleri kamyonete yükledik. Son olarak akşam olmadan eve döndük diyoruz.
Annesi kafesi temizledi. Kuşun kafesi çok kirlenmişti. Sonra kuş temiz kafesine girdi. Ozan kuşu kafesten çıkardı. Kuşun kafesi çok kirlenmişti. Ozan kuşu kafesten çıkardı. Annesi kafesi temizledi. Sonra kuş temiz kafesine girdi. Sıralama bu şekilde çocuklar. Bundan sonra yapacağımız çalışmalarda matematik dersinde yine eksileni bulma ve çıkanı bulmaydı. Hemen şu kağıdımı bir yüklüyorum. Tahtayı temizleyeceğim sonra. Evet. Şuradan indirebilirim aşağıya. Zaten nasıl yapmamız gerektiğini bize burada kağıtta örneğiyle gösteriyor çocuklar. Eksileni bulmak için yani hangi sayıdan 2'yi çıkartırsam 5 kalır. Bakın burada yaptığı işlem neymiş? Buraya 4'ü aldım. 2'yi buraya aldım ve her ikisini topladım. 4, 2 daha 6 diyorum. 6'yı aldım, buraya da yazdım. Hangi sayıdan 5'i çıkartırsam 6 kalır. Ne yapıyorum? 5 ile 6'yı topluyorum. 5 ile 6'yı topladığımda da 11'e ulaşırım. Zaten 11'den 5 çıkarsa da 6 kalır. Buraya geldim. Hangi sayıdan 3'ü çıkarırsam 8 kalır. 3 ile 8'i toplayarak ben çıkarma işleminde eksilen sayıyı bulabilirim. 8, 3 daha 9, 10, 11.
Sevgili öğretmenlerimiz, iyi dersler.
Aldım, buraya yazdım. Hemen aşağı iniyorum. Hangi sayıdan 8'i çıkartırsam 4 kalır. 8 ile 4'ü toplayarak sonucu bulabilirim. 8, 9, 10, 11, 12. Aldım 12'yi buraya yazdım. Hangi sayıdan diyorum 6'yı çıkartırsam 7 kalır. Burada eksileni bulmak için ne yapıyorum? 6 ile 7'yi topluyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aldım 13 yazdım. Bekliyorum ben sizi. Tekrar söylüyorum. Toplamayla ilgili soruları cevaplamanız için ders bittikten sonra yeniden bir yayın açacağım. Orada hepiniz cevap verebileceksiniz. Bu yayında şu anda sınırlı cevap verme hakkı var. O yüzden soru sormuyorum. Bilginiz olsun çocuklar.
Hemen sayfayı indirdim aşağıya. Şuradayım. Evet. Hangi sayıdan 9'u çıkartırsam 8 kalır? Ne yapıyorum? 9'da 8'i topluyorum. 9'un üzerine 8 sayalım bakalım. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. Peki hangi sayıdan biri çıkartırsam 5 kalır? 1 ile 5'i topluyorum. 5'in üzerine 1 ekledim. 6. Alıyorum. 6'yı da buraya yazıyorum. Hangi sayıdan diyorum? 6'yı çıkartırsam 3 kalır. Ne yapıyordum? 6 ile 3'ü topluyorum. 6, 7, 8, 9. Yani eksilenimi çıkan ve kalanı toplayarak buluyorum. Hangi sayıdan 7'yi çıkartırsam 5 kalır? 7 ile 5'i toplayarak buluyorum onu. 8, 9, 10, 11, 12. 10 da aldım, buraya yazdım. Hangi sayıdan 4'ü çıkartırsam 0 kalır diyor. 4 ile 0'ı topluyorum. 4, 0 daha nedir çocuklar? Tabii ki 4. Hangi sayıdan 9'u çıkartırsam 4 kalır? Burada ne yapıyoruz? 9'un üzerine 4 ekliyoruz. 10, 11, 12, 13. 13 dedim. Çıkarma işleminde eksileni bulma yöntemimiz budur çocuklar. Bayram şekerlerimiz. Şöyle kutularımız oldu. İçleri şeker dolu bunların bu arada. Çok güzel oldular. Evet. Bu sayfadan sonra burada eksilerini buluyorduk çocuklar. Bundan sonra yapacağımız da çıkanı bulma. Bakalım çıkanı nasıl buluyoruz biz? Hemen sayfayı yeniliyorum ben.
Evet, şuydu. Şöyle aldım. Evet çocuklar. Verilmeyen çıkanı buluyoruz. Verilmeyen çıkan dediğimizde neydi? Aradaki sayı. Bu işlemi yaparken çıkanı bulurken az önce toplama yaptım ya. Burada tam tersini yapıyorum çocuklar. Burada çıkarma işlemi yapıyorum. Bakın. Eksilenden şu kalanı çıkardığımızda biz çıkan sayıyı buluyoruz. Yani 8'den hangi sayıyı çıkartırsam 2 kalır diyor ya. Yapmam gereken şey 8'den 2'yi çıkarmak. 8, 7, 6. 6'yı buraya yazdım. 6'dan hangi sayıyı çıkartırsam 3 kalır? 6'dan 3'ü çıkararak bulabilirim bunu. 6, 5, 4, 3. Evet, 3'ü şuraya da yazalım. 10'dan hangi sayıyı çıkartırsam acaba 6 kalır? Ne yapıyorum? 6'yı da buraya alıyorum. 10'dan 6'yı çıkartalım. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Buraya da 4 yazdım. Peki 12'den hangi sayıyı çıkarırsak biz 5 kalır? Hemen bakalım. 12'den 5'i çıkartırsam oradaki sayıyı bulabilirim. 11, 10, 9, 8, 7. 9'dan hangi sayıyı çıkartırsam 3 kalır? Bakalım. 9'dan 3'ü çıkartıyorum. 8, 7, 6. 14'ten hangi sayıyı çıkartırsam 7 kalır bulmak için ne yapıyorum? 14'ten 7'yi çıkartıyorum. Funda cevap vermeye başladı bile. Dayanamıyor Funda. <laughs> Dur şimdi bundan sonraki yayını bekle. Orada soracağım bunları. <laughs> Acele etme. 14'ten 7'yi çıkartıyorum. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. Ama bugün şekerini aldın zaten değil mi? Hatta çikolata verdik. <laughs> 11'den hangi sayıyı çıkartırsam 6 kalır. 11'den 6'yı çıkartırsam bulurum ben bunu. 11 ne diyoruz? 10, 9, 8, 7, 6, 5. 11'den 5'i çıkarttığımda ben 6'ya ulaşırım çocuklar. Çok az kaldı. Kağıdın altındakileri de bitirince yeni yayın linki atacağım ben size.
Evet. Kaydırayım bunu artık. Herhalde yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Şöyle. Heh. Hangi sayıdan, pardon 16'dan hangi sayıyı çıkartırsam 9 kalır? 16'dan 9. 9'un üzerine sayarak da yapabiliriz bunu. 9'u geriye de sayabiliriz. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. Ne diyorum? 7. Hangi 13'ten hangi sayıyı çıkartırsam 5 kalır? 13'ten 5'i çıkartalım çocuklar. 12, 11, 10, 9, 8. 8'i çıkardığımda 5 kaldı. 7'den hangi sayıyı çıkartırsam 3 kalır? 7'den 3'ü çıkartıyorum. 6, 5, 4. 7'den 4 çıkarsa 3 kalır dedim. Evet. 15'ten hangi sayıyı çıkartırsam 6 kalırı bulmak için de aldım. 15'ten 6'yı çıkartıyorum. 14, 13, 12, 11, 10, 9. Evet Funda. <laughs> 9. Şimdi bugünkü çalışmalarımız bunlardı. Çalışmaları tamamladık. Kağıtlar kolaydı zaten. Basit yapılabilecek şeylerdi. Şimdi bu yayını kapatacağım çocuklar. Çalışmaları tamamladık. Size yeni bir tane yayın linki atacağım. Orada toplamaları soracağım. Bana chatten hızlı hızlı yazacaksınız. Katılanlardan ilk önce yapanlar da zaten yarışmayı kazanmış olacak. Tamam mı? Ödevleri yapmak için kullanacağımız link buydu. Şimdilik o halde ders linkini kapatıyorum. Bir diğer linkte görüşmek üzere diyorum. Yarın sınıfta da görüşürüz ders esnasında. Pardon, geziye gideceğiz yarın.